Ben katil mi oldum şimdi?
Ben annemi çok özledim. O da gelecek mi?
Size söz veriyorum. Bunu yapanı bulduğumda doğduğu günü pişman etmezsem, anasından emdiği sütü burnundan getirmezsem...
Ebru'yu kimin bıçakladığı bulundu. Narin.
Ana söylesene, ne diyeceğim ben oğluma, ne cevap vereceğim?
Ebru. Ben seni neden seviyorum?
Ana!
Benim sevilecek, uğruna gözyaşı dökülecek bir kadın olduğumu hissettirdiğin için, elime dokunmadan kalbime dokunduğun için çok teşekkür ederim.
Kara Gül yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.